Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle Allah'ın 99 güzel isminden biri olan El-Hâlık üzerine konuşacağız. El-Hâlık, her şeyi mükemmel bir düzen içinde yaratan ve şekillendiren Rabbimizdir. Onun yaratıcı gücünü hayatımızda nasıl daha derinden hissedebiliriz? Kendimize olan inancımızı nasıl güçlendirebilir ve yaşamın her alanında bu yaratıcı enerjiyi nasıl aktive edebiliriz? İşte bugün bu soruların cevaplarını bulmak ve hayatımıza El-Hâlık'in yüce ismini davet etmek için burada birlikteyiz. El-Hâlık, her şeyi yaratan ve mükemmel bir şekilde şekillendiren anlamına gelir. Hayatımızdaki her detayın, bedenimizin her zerresinin onun sonsuz hikmetiyle yaratıldığını bilmek bizlere derin bir huzur verir. Olumlamalarımızla El-Hâlık'in bu yaratıcı gücüne odaklanacağız ve hayatımızdaki zenginliği, bolluğu, iyiliği çoğaltacağız. Oluşuma yön veren ilk olumlamamızı 3 kez tekrar edeceğiz. El-Hâlık, bedenim yaratıcının mükemmel planına göre şekillenmiştir. Bedenim yaratıcının mükemmel planına göre şekillenmiştir. Bedenim yaratıcının mükemmel planına göre şekillenmiştir. Yaratıcı bizi en kusursuz biçimde var etmiştir. Bedenimiz, ruhumuz ve yaşamımız onun ilahi düzenine uyum içinde çalışıyor. Şimdi ikinci olumlamamızla yaratıcının bize sunduğu bolluğa kapılarımızı açacağız. El-Hâlık, yaratıcı gücü izniyle zenginliğim çoğalıyor. Yaratıcı gücü izniyle zenginliğim çoğalıyor. Yaratıcı gücün izniyle zenginliğim çoğalıyor. Her şey yaratıcının izniyle hayatımızda çoğalıyor ve büyüyor. Bolluk, zenginlik ve iyilik bizlere akıyor. El-Hâlık'in bu yaratıcı gücünü içselleştirdiğimizde yaşamımızın her alanında fark yaratabiliriz. Onun yarattığı bu mükemmel düzene güvenmek, zenginliğe, sağlığa, huzura kapı açmaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi ve deneyimlerimi paylaştığım kanalımdaki muhteşem canların varlıklarına sonsuz şükürler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.